ANTALYA'DAKİ BİR DÜKKANDA YAŞAYAN ENGELLİ KADIN İDDİAYA GÖRE 2 YIL BOYUNCA KİRASINI ELDEN ÖDEMİŞTİ. Onu mahkemeye veren mülk sahibi davayı kazandı. Evsiz barksız kalan Emel Örün çaresizlikten, umutsuzluktan ağladı.
2 sene elden aldığı kiralardan dolayı beni icraya verdi ve tahliye kararı çıktı. Çok ama çok kötü durumdayım.
Mahkemeden tahliye kararı çıktı, engelli kadının dünyası başına yıkıldı.
Ben engelliyim diye benim yaşam hakkım yok mu? <laughs> Zaten çok büyük zorluklarla hayat mücadelesi veriyorum.
Emel Örün 7 yıldır Antalya'daki bu dükkanda tek başına yaşıyordu.
İlk girdiğimde hesap numarası istedim, bana vermedi. 2 sene kirayı senetle ödedim. 2 sene elden aldı. 2 yıldır da hesap numarasına yatırıyorum.
İddiasına göre elden ödediği kiralar sayılmadı, dükkan sahibi onu icraya verip tahliye kararı çıkarttı.
5.000 lira engelli maaşı alıyorum. Emlakçıya 5.000 lira kira vermeyi teklif ettik. Onu bile kabul etmedi.
Talihsiz kadın başını sokacak yeni bir yuva aramaya başladı.
Birçok yere baktık. 7.000, 8.000, 10.000 kiralar tutma imkanım kesinlikle yok. İnanılmaz zor durumdayım.